Merhaba çocuklar. Kaldığımız yerden soru çözümleriyle birlikte devam ediyoruz. Kırmızı kitabımızda etkinliklerden birazını ben yapacağım, birazını sizler yapacaksınız. Geçen hafta da yapacaktık ama burayı evet yapamamıştık, hatırladınız mı? Devam edelim. Şimdi şuradaki noktalı yerlere dolduralım. Etkinlik 1'i yapmak istiyorum ben. Şiirleri siz okuyup doldurursunuz. Elektrik devresine elektrik enerjisini sağlayan devre elemanı hangisidir? Hızlı bir şekilde tekrar yapacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet çocuklar, elektrik enerjisini sağlayan kimdi? Pil. Şöyle pil yazalım. Elektrik enerjisinin kablolardan geçişine izin veren, geçişini engelleyen devre elemanı. Ben ne yapıyordum? Hani ben geçişimi, mesela elektriğin bağlantının kopuk olup olmamasını, işte yanacak mı yanmayacak mı diye elektrik devresini kontrol eden, elektrik devreyi kontrol eden devre elemanım kimdi? Anahtar. Hızlıca tekrarımı yapayım. Evet, üzerinden geçen elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine çeviren çocuklar, ısı ve ışık enerjisine dönüştüren neydi? Ampul. Evet. Sesinizi duyuyorum. Ben de siz söylüyorsunuz, buraya yazıyorum, tamam mı? <clears throat> Maalesef gidecek bunlar çünkü akıllı tahtanın böyle bir sıkıntısı var. Yukarı çıkarınca onlar kayboluyor, yazdıklarımız olsun. Biz nerede kaldığımızı biliyoruz. Peki, dördüncüye bakalım. Devre elemanlarını birbirine bağlayarak elektrik enerjisinin gerekli yerlere taşınmasını sağlayan devre elemanı nedir? Bakın, birbirine bağlama görünce elektrik enerjisini taşıma, birbirine bağlama neydi? Bağlantı kablosu. Tamam, aklıma ne gelecek öğretmenim? Bağlantı kablosu gelecek. Peki öğretmenim, ampulün yerleştirildiği devrenin elemanına ne demiştik? Görselde de vardı, gelip ona yerleşmişti. Duy, duy, duy. Evet, duy, duy. Evimizde bulunan elektrik düğmeleri hangi devre elemanının görevidir çocuklar? Neydi? Aç kapat, aç kapat. Anahtar. Elektrikli araçların içinde bulunan elektrik kaynağından başlayıp tekrar elektrik kaynağında biten kesintisiz yolun adı ne? Devre. Yani elektrik devresi diyebilirim. Elektrik devresi. Burayı da geçelim. Sildik.
Test bulalım çocuklar. Evet, şurada bir etkinlik 3 var. Burası da önemli. Hem de tekrar amaçlı burayı da yapabiliriz birlikte. Hadi yapalım. Şimdi devre için gerekli elektrik enerjisini kim üretiyordu? Pil. Zaten götürmüş. Devrede elektrik enerjisinin geçişini kim kontrol ediyordu? Bakın geçiş önemliydi. Geçişini kontrol eden anahtarım. Bakın bu da anahtar. Evet, sembollerini de göstermiştim size. Elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştüren neydi? Ampul. Gelelim buraya. Devrenin daha düzenli olması için pillerin yerleştirildiği yuvaya ne diyorum ben öğretmenim? Pil yuvası ama evet şuna benziyor değil mi çocuklar? Pil yuvası. Şu, bakın pilleri bunun içine koyuyorum. Evet. Devre elemanları arasında elektrik akışını sağlayan bağlantı tellerimde neresi? Burası. Ampul ile kablo arasındaki bağlantıyı sağlayan devre elemanımda ne oluyor? Duy oluyor. Bu da farklı bir duy çocuklar ama sonuçta ve vida oturtulmuş altı geniş bir vida ampulün girebileceği şekilde düzenlenmiş. Geçelim diğer sayfaya. Şurada test var. Testte de 4 tane soru var. Tam benlik. Burayı alalım. Hadi çözelim. Diyor ki <clears throat> bazı eşyalarda hem pil hem de şehir elektriği kullanılır. Buna göre aşağıdaki eşyalardan hangisi hem pil hem şehir elektriği ile çalışır diyor. Yani bakalım televizyon nedir çocuklar? Bu şehir elektriğiyle. Ben bu dersimde bahsetmedim, ondan önceki dersimde bahsetmiştim. Şehir elektriği dediğimizde çocuklar hani bu teller değil mi? Direklerdeki teller vardı ya. Şehir elektriği, şehir cereyanı, bunları zaten siz detaylı detaylı dinlediniz, biliyorsunuz. Televizyon şehir elektriğiyle çalışır, pille değil. Buzdolabı, ütü, bunların hepsi şehir elektriği iken çocuklar radyo hem pilli olanı var hem de prizle takılanı var. Anlaştık mı? Evet. İkinci sorumuz, odamızdaki elektrik düğmesi basit elektrik devre elemanlarından hangisiyle eşleştirilebilir? Bakın odamızdaki elektrik düğmesi nedir? Anahtardır değil mi? Şu, bakın anahtarı aç kapat tık tık üstüne. Bu benim materyalim vardı ya hani, benimkine benziyor. Bak tık tık aç kapat. İşte buradaki anahtar gibi. Gelelim üçüncü sorumuz. Esra abajurun fişini prize taktığı halde abajur ışık vermemiş. Bir önceki derste demiştik ki hani neden ışık vermiyor? Bunların sebebi hangisi olamaz diyor. Abajurun lambası patlamış olabilir mi? Evet. Kablosundaki teller kopmuş olabilir mi? Evet. Abajurun anahtar düğmesi açık olabilir mi? Öğretmenim anahtar düğmem açık olunca ne yapıyordum?
Devreden elektrik geçmiyordu. O zaman bu da olabilir. Peki abajurun kablosu kısa gelmiş. Öğretmenim abajurun kablosu kısa da gelse bu onu çok etkilemez, tamam mı? Böyle bir şey diyemem, söz konusu değil. Peki dördüncü soruya bakalım. Bir elektrik devresinin çalışması için devrede mutlaka bulunmalıdır diyor ama hangisi gelmez diyor. Pil olmazsa olmaz. Ampul olmazsa olmaz. Kablo olmazsa olmaz. Duy elektrik elemanı, devre elemanıdır ama olmasa da olabilir. Yine devre kurulabilir değil mi çocuklar? Devam edelim. Yan sayfada bir test var mı? Şu test 2 var. Bence test 2'yi de çözelim. Evet ama bunu biraz aşağıya ine ine çözeceğiz. Tamam, şöyle okuyarak yapalım. Diyor ki elektrik devrelerinde kullanılan kabloların yapımında genellikle ne kullanılır? Bakın burası da önemli çocuklar. Soru üstünden de öğrenmediğimiz, eksik kaldığımız konuları tamamlamış oluyoruz. Demir kullanılır diyor sağlam olduğu için. Hayır, böyle bir şey yok. Altın kullanılır paslanmaz olduğu için. Hayır. Bakın en iyi elektrik devrelerinde en iyi iletken bakırdır çocuklar. Bakır olduğu için de bakır kullanılır ve iletkenlik özelliği olduğu için ben bakırı tercih edeceğim. Benim bu kullandığım hani teller vardı ya, şu hani küçük ama bir kablo, küçük bir kablo. Bakın bu kablolar hep bakır tel. Bakır tel çünkü daha iyi elektriği iletiyor. Lütfen burayı unutmayalım. <clears throat> Cevabım C şıkkı olacak. Peki ama maalesef yine yukarı çıkıyorum. İkinci soruya bakacağım. 2 ve 3'ü şöyle çözelim. <clears throat> Pembe kalemi alalım. Diyor ki devreye elektrik enerjisi sağlar. Pil doğru. Soru işareti olan, bakın diyor ki eşleştirmelerin doğru olması için soru işareti olan yere hangi görsel getirilmelidir? Devreye elektrik enerjisi sağlayan pil doğru bir bilgi. Elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştüren hangisiydi? Defalarca söyledim, artık ezberledik bence çocuklar. Ampul, doğru mu? Evet. Hangisi basit bir elektrik devresinde bulunması zorunlu bir devre elemanı değildir? En başında dersi anlatırken ne demiştim? Anahtar, bir dakika dursun. Emin olamadım. Bakın kablo olmazsa olmazımdı. Pil olmazsa olmazım. Ampul yine olmazsa olmazım. Ama ben ne demiştim? Anahtar olmadan da, yani bas kapat bas kapat olmadan da biz devreyi kurduk. Nasıl kurduk? Ampulün yayvan yerine Telin bir ucunu koyduk. Bir de çıkıntılı, en altında çıkıntılı yerine telin bir ucunu koyduk. Ampul ışık verdi. Yani anahtar olması şart değil. Dedim ve geçiyorum. Bakalım bir testimiz daha vardı. Şurada bir testimiz daha var. Bunu da çözelim ve dersimizi burada sonlandıralım çocuklar. Evet. Hangisi basit bir elektrik devresi elemanı değildir? Bakın hep aynı sorularla karşılaşıyoruz. Görüyor musunuz? Pil, ampul, anahtar ama ip değildir öğretmenim. Yukarıdaki cümlede noktalı yere hangisi yazılmalıdır diyor. Ne diyor noktalı yerde? Üzerinden geçen elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine çevirir. Ne öğretmenim? Ampul yazılmalıdır değil mi? Ampul. Evet. Burada üçüncü soruyu görebiliyor muyum? Bence görüyorum. Üçü de çözelim. Hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında bir elektrik devresinde anahtar devrenin elektriğini kontrol etmeyi sağlar. Devrenin elektriğini kim kontrol ediyordu? Anahtar. Doğru bir bilgidir öğretmenim. Tikimi koydum. Anahtar ampulün yerleştirildiği vidalı kısımdır. Anahtar ampulün yerleştirildiği vidalı kısım mı? Bir tuhaf geldi değil mi sizi kulağa? O zaman soru işareti. Pil yatağı pillerin devreye bağlanmasını sağlar. Evet öğretmenim. Devrede elektriğin akışını bağlantı kabloları sağlar. Evet öğretmenim. Bakın anahtar ampulün yerleştirildiği vidalı kısım değildir. Buradaki duy. Duy değil mi? Ampulün yerleştirildiği vidalı kısma biz ne dedik? Duy dedik. O zaman cevabım ne olacak? B şıkkı olacak. Şuradaki 5'i çözmek istiyorum. Aşağı inince kaybolmasın. Bir devrenin ışık verebilmesi için bakın hep aynı örnek, aynı soru tarz. Az evvel ben bir önceki slaytımda size tekrar dinleyin onu. Orada farklı örnek tarzlarını da göstermeye çalıştım. Hani pilin daha fazla olması, ışığın ne kadar aydınlatılacağı, hangisinin hangisinden gücünün fazla veya az olması, bunlar önemli. Bunlar da çıkabilir ama genelde karşımıza bu tarz sorular çıkıyor, tamam mı? Evet, devam edelim. Işık verebilmesi için diyor, yukarıdakilerden hangilerinin kesinlikle devrede kullanılması gerekir? Bakın kablo yine ok, tik çok önemli. Pil olmazsa olmaz. Anahtar Evet, anahtarımızı da aldık. Ama çocuklar anahtara hani biz bir soru işareti bırakmıştık ya, ne demiştik? Anahtar olmadan da öğretmenin bir düzenek kurulabilir demiştik. Tabii ki de devre elemanı ama ampul daha da gerekli. Bakın ışıklara bakıyor musunuz? 3 tanesi benim için çok önemli. Üçünü de zaten şıklara koymuş. Ne onlar? 1, 4 ve 6 Roma rakamlarıyla. 1, 4, 6 şıkkım hangisinde var? Denizli'de var. Öğretmenim anahtar, duy, pil yatağı. Bakın bunlar da devre elemanı ancak şart değil, olmadan da elektrik devresi kurulabilir. Şöyle yapalım. <laughs> Evet. Gerçi siliyoruz şimdi bir daha. Burada 6'yı yapmadık, tamam mı? Aşağıda da 4'ü yapmadık. Hadi bakalım. Şöyle geçelim. Şu hem 6'yı hem 4'ü almaya çalışıyorum. Fark ettiniz değil mi? Evet, aldım galiba. Şöyle kalemimi yine kullanıyorum. Öğretmenim 3. soruya bir bakalım. Diyor ki hangisi yanlıştır? 3'ü yapmıştık. Evet, 3'ü yapmıştık. Burada 4 kaldı, 6 kaldı. O zaman 4. soruya bakalım. Bu neydi çocuklar? Pil yatağı pillerinde anahtar ampulün yerleştirildiği vida kısım değil, duydu değil mi? Bunun cevabı B demiştik. 4. soruda ampul ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Ampul olmadan da basit bir elektrik devresi kurulabilir. Asla düşünülemez, olamaz, mümkün değil. Devredeki ampulün ışık vermesi için kablonun kopuk olması gerekir. Tam tersi, ışık vermek istiyorsan kablon kopuk olamaz. Ampul üzerinden geçen elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürür. Bakın, üzerinden geçen elektrik enerjisini çocuklar hareket değil buradaki. Neydi? Isı, bir de ışık enerjisi. Olsa olsa bu ikisinden biri olur. Ampul üzerinden geçen elektrik akımını hareket enerjisine çevirmiyor. Niye? Ampul hareket etmeye mi başlıyor? Öyle düşünmüyoruz değil mi? Isı ya da ışık. O zaman bu da yanlış öğretmenim. Denizli'ye bakalım. Kurduğumuz devrenin çalışıp çalışmadığını, ampulün ışık verip vermediğini, soru tam net değil burada. Şurayı bir aşağıya kaydırayım mı birazcık? Okuyalım. Kurduğumuz devrenin çalışıp çalışmadığını, ampulün ışık verip vermediğinden anlarız. Tabii ki de çocuklar, bu çok basit bir soru değil mi? Ampulün yanıp yanmadığını devrenin sağlam olup olmadığı ile ilişkilidir. Oradan anlayabilirsin. O zaman doğru olan bu oluyor. Çünkü bunlar yanlış idi.
Şöyle yapalım yine. Tek sayfada yapmak istemiyorum çocuklar. Beni anlıyorsunuz değil mi? Tek sayfa yapınca çünkü sayfam küçülüyor. Bu sefer de sizler soruyu daha net görün istiyorum. O yüzden soruyu olabildiğim kadar büyütmeye çalışıyorum. Altıncı sorumuz da burası. Bir bakalım ne diyor? Yukarıdaki kalemi almadık. Şöyle yapalım. Altıyı da görelim. Çocuklar altındakini de görelim. <laughs> Evet. Altıncı soruda diyor ki devre elemanları ve tanımları verilmiş. Pil devreye elektrik enerjisi sağlayan güç kaynağıdır. Duy pillerin içine yerleştirildiği yuvadır. Anahtar devrede elektrik enerjisinin geçişini kontrol eden elemandır. Ampul elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştüren devre elemanıdır. Tamam. Devre elemanları ve tanımları verilmiş. Hangi devre elemanının tanımı yanlış verilmiştir? Gelişi güzel okuduk. Şimdi bakalım. Pil neydi? Elektrik enerjisi sağlayan güç kaynağı. Bu bizim bildiğimiz değil mi? Doğru olan. Duy. Pillerin içine yerleştirildiği yuva diyor. Bakın az evvel okudum. Direkt geçtim. Sorularda da böyle yapabiliyoruz. Bazen öyle oluyor ki deneme anında heyecandan orayı göremeyebiliyoruz. O yüzden rahat, relax olup tek tek okuyacağım, tamam mı? Öncelikle öncül kısmı okuyalım ki sonradan buraya bakmamız kolay olsun bir de. O önemli. Burayı okuyunca altını karıştırabilirim. Devre elemanından yanlış olan hangisi çocuklar? Duy, pillerin içine yerleştirildiği yuva değildir. Ampulün içine yerleştirildiği yuvadır. Peki anahtar, evet, bunu doğru söyledik. Buna da zaten doğru söyledik. Bakın zeka kutusu var. Zeka kutusunda duy, devre elemanının görevi aşağıdakilerden hangisidir? Çok basit. Duy nedir? Ampulün yerleştirildiği yuvadır. Çocuklar bugün gerçekten ciddi anlamda çok tekrar yaptık. Yani geçen derste, geçen haftada da bu konuyu işlemiştik. Amacım neydi? Devre elemanlarını size kafanıza böyle iyice sokabilmek, iyice yerleştirmek, hiç çıkmamasını sağlamak. Bence çok da iyi oldu. Artık herkes bir elektrik devresi, basit bir elektrik devresi düzeneği kurabilecek potansiyelde. Nasıl bağlandığını da sizlere gösterdim. Yapmanız gereken işte bakır tel almak, pil almak değil mi? Yuvası olması lazım. Bir de tornavida falan olacak çünkü onları yardım alabilirsiniz babanızdan. Bakın annenizden, fark etmez. Çocuklar bu haftaki sizin ödeviniz, paylaşıyorsunuz bizlerle de muhakkak. Evde kendiniz basit bir düzenek kurulumu yapıyorsunuz. Bizlere de fotoğraflarını gönderiyorsunuz.
Bol bol da soru çözmeyi ihmal etmiyorsunuz. Anlaştık mı? Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta sonu geçirin. Bol bol kitap okuyun. Kitap okumaları unutmayalım. Tamam. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.